Şimdi konuştuğumuz ya. Şimdi ahşap bloklarla bir hikaye oluşturacağız. Başlamadan önce like, abone olmayı unutmayın. Başlayalım. La ne oldu sizin buraya? Ya sen ne yapıyorsun? Aynen, sen ne yapıyorsun güzelim evimize? Şapşik. Biz bu evi yapmak... Dur şunları çekeyim şu arada size. Biz bu evi yapmak için bayağı uğraştık. Bütün paralarımızı bitirdik resmen ya. Hayatımız güzelleşsin diye. Baba valla ben şunu bir döveceğim. Aşağı göz çizdim de. Şöyle görmezden gel hatta şöyle yapalım. Evet oğlum, bence de döv. Tamam. Şunu mutluya çevir. Dövme. Şöyle. Dur, ne yapıyorsun şık oğlan? Bak eviniz daha güzel oldu. Neyse güzel oldu. Gel buraya. Aa! Abi benim niye kafam geldi? Abi kafamı çıkarmışsın. Baba niye kafamı çıkarıyorsun? <laughs> Şimdi de böyle uçuyorum. İt de bana unakmayacak. İşte bana bulaşmayacaktı. Olacağı bu şapşik. Keloğlan. Bakın yüzü bu. Şimdi şapşik adamın şimdi şu bir yürü sesi bir tutayım. Tutmayı bilmiyor muyum? Niye bakıyorsunuz? Buna bakın. Hoca ne yapıyorsun? Seni şapşik. Seni sen. Ya sesimi yapıştı. Şapşik ama. Seni yulursun seni. Sen ne yaptın? Ne yaptın? Oğlumu öldürdün. Şapşik. Seni şapşik. Abi. Abi benim yanıma gelen niye ölüyor? Abi siz ölmelisiniz, kamera değil. Ha, kamera öyle. Siz ölmelisiniz genelde yaklaşık. Abi orada arabama da gidiyor. Abi bu ne? Abi seni nasıl?
Ben senden daha hızlı gidiyorum. Gideyim hatta, bak gittim. Aa! Şimdi araba senden şöyle. Şimdi araba senden daha hızlı. Şimdi şoför boksun yanına git. Bir yıl sonra. Abi yaşım çok yaşlıydı. Bir yıl sonra öldüm. Koş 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 koş. Şimdi çok hızlı geleceğim. Hazır mısın? Şimdi arkadaşlar bu şakaydı. Çok hızlı koşuyorum. Çok hızlı koşuyorum. Çok yoruldum arkadaşlar, değil mi? Çok koştum. Aa! Şapşik dur şöyle. Adam öldü. Dur arkadaşlar, şuraya yerleştir. Heh. Şimdi şapşik öyle mi gidiyor? Öyle gidiyor. Sen nasıl hızlı gidiyorsun? Çok yavaş gittin. Yarışa var mısın? Varım. Seni yeneceğim. 3, 2, 1, go. Oy. Bak kazandım. Bu oyunun amacı en sona kalan kazanıyordu. Tamam. Tekrar. Yenildin. En çok hızlı giden kazanıyordu. Şapşik söyleseydin o zaman. Bir de araba konuşuyor mu? Benim yüzüm nerede? Abi benim yüzüm bu. Gülücüş gözü. Bu arada niye ekran grileşiyor? Top. Abi yüzüm gitti. Nereye gidiyor? Diri, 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 diri. Gelecekte Cofin'den şarkısı böyle olur. Söyleyeyim mi? Söyle abi. Söyle. Aynen söyle. Bu nerede? Söyle. U, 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 u. Sus sus sus. Abi sen biliyor musun? Niye bana soruyorsun? Öbürü sus sus sus. Tuz sus. Aa! Abi sen ne yapıyorsun sen burada? Ben nereden bileyim?
Kulak. Kulak zarımı içine bakın, içim taşmış. Yürü. Adam zaten adama benziyorsa adamdır. Geliyor ya. Bak. U, I, A, U, I, A, U. Dünya loser'sı. Arkadaşlar, like, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Like, abone olmayı unutmayın. Geçmiş olsun demeyi unutmayın. Çok hastayım arkadaşlar. Burnuma pek bakmayın. Yani bana bakmayın. Şuna bakın. Ya ben şu olayım. Yani pek bakmayın. Hastayım ya. Burnuma kötü olursa. Like, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Bence bye bye.